Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yirmi dört Ağustos Perşembe günü Erzurum'a gelecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim startını verdi. Hem bakanlar hem de il ve ilçe teşkilatları sahaya indi. Bu kapsamda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Erzurum'u ziyaret edecek. Ziyaret yirmi dört Ağustos Perşembe günü gerçekleşecek. Konuya ilişkin açıklamayı AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu yaptı. Küçükoğlu açıklamasında, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda önemli görevlerde bulunan ve genel seçimlerin ardından yeni kabinede Dışişleri Bakanı olarak ülkemize hizmet eden kıymetli bakanımızı Kadim Kent'te ağırlayacağız. Sayın Bakanımız ilimizde önemli temaslarda bulunacak. Dadaşlar diyarında Sayın Bakanımızı ağırlayacak olmanın şimdiden heyecanını yaşıyoruz ifadelerine yer verildi.